Razı olsun. Bugün de bizi yalnız bırakmadınız. Daha önce olduğu gibi malumunuz 2 yıl önce çıkmış olduğumuz kutlu yolculukta Rabbim bize bu koltuğu da nasip etti. Sonsuz hamdolsun. Kısa bir anımı sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk defa dün meclis üyesi arkadaşlarımla da bunu paylaştım. 1999 yılında askerden geldiğimde geldikten 6 ay sonraya düğün günü aldık eşimle birlikte. Menemen Belediyesi'nde işe başladım. Allah rahmet eylesin, İlhami Gürsoy Başkan'ın dönemiydi. Menemen Belediyesi'nde 3 ay çalıştıktan sonra seçimler yapıldı. Bu seçimlerin sonucunda bundan önceki belediye başkanı Sayın Tahir Şahin kazanmıştı. Tahir Bey kazandı. Tahir Bey göreve geldiğinin 3. günü iş akdimizi sonlandırdı. Menemen'de bu belediyede düğününe 3 ay kala 3 aylık bir personel olarak kapıya konulan bir kişi olarak Rabbim bu koltukta oturmayı nasip etti bana. Sonsuz şükürler olsun Yüce Rabbime. Hakikaten yani duygulanıyor da insan bu anlamda. Hayatta hiçbir şeyden kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar korkmayacağız, üzülmeyeceğiz, sıkılmayacağız. Yüce Rabbim o kadar büyük ki bakın hayatımızda, hepinizin hayatında böyle canlanmalar, böyle anılar vardır. Benim de böyle bir hikayem vardı. Allah'ımıza sonsuz hamdolsun. Tabi bu kimlerin sayesinde oldu? Öncelikle siz değerli halkımızın sayesinde oldu. Son süreçte de arkadaşlar malumunuz biz meclis üyelerini halkımız seçti. Menemen halkına bu anlamda teşekkür ediyoruz. Ondan sonra da meclisimiz de içinden böyle bir seçim gerçekleştirdi. Bu süreçte emeği geçen herkese müteşekkirim. Sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Bu anlamda Cumhur İttifakı'nın milletvekillerinden, arkadaşlar, bakanlarından, milletvekillerinden, il başkanlarımızdan tabii ki en büyük teşekkür de ilçe başkanlarımız, meclis üyesi arkadaşlarımız, meclisin tamamında vicdan sahibi Millet İttifakı'nın diğer meclis üyelerinden de arkadaşlarımız vardı. Bu görevi layıkıyla yapacağımıza inanan bizi ve bizi destekleyen arkadaşlarımız. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda birlikte yol yürüdüğüm dava arkadaşım ve 2018 değil mi?
19.
2019 Mart ayında seçimlere katılmış olduğumuz adayımız Durmaz Bayraktar'a da çok teşekkür ediyorum. Ama en büyük teşekkür de sizlere. Hepinizi alkışlamak istiyorum arkadaşlar.
Tabii ki omuzlarımıza yüklenilen bu yük 200 bin kişinin hakikaten bize ağırlık da veriyor ama biz hiçbir şeyden korkmuyoruz. Bunu da defaten hem kendi içimizde yaptığımız toplantılarda hem halkımıza yaptığımız duyurularda hep belirttik. Arkadaşlar, çok iyi bir kadro ve ekibe sahibiz. Çok iyi bir birliktelik ve beraberlik yakaladık. Bu anlamda her şeyden önemlisi Menemen'in beklediği ve istediği dürüst, şeffaf yönetimi sergileyecek bencillik değil arkadaşlar. 200 bin kişinin parti rozetlerimizi bir kenara bıraktığımız 200 bin kişiye hizmet edebileceğimiz bir platformu yaratmaya geldik. Rabbim bu çıkmış olduğumuz kutlu yolda bizleri mahcup etmesin. Ele güne bu anlamda muhtaç etmesin, güldürmesin. Kurban olduğum Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Herkesin gönlü ferah olsun. Bu sonucun kaybedeni yoktur. Bu sonuçla sadece AK Partililer, sadece MHP'liler değil, Menemen'deki tüm kesimler kazanmıştır. Menemen için hayırlı olsun. Menemen Belediyesi'nde bir partinin bayrağı indirilip başka bir partinin bayrağı asılmadı. Bugün belki bir siyasi partinin bayrağı indi ama hepimizin ortak bayrağı olan Türk bayrağı indi. Türk bayrağını astık. Hayırlı uğurlu olsun.
Menemen kazandı. 200 bin nüfusumuz kazandı. Halk kazandı. Sayın Aydın Pehlivan kardeşimiz halkın belediye başkanı. Elbette ki Yılmaz kardeşimin de söylediği gibi evet bir siyasi partiye mensubuz. Ama artık o rozet bir kenara inip halka hizmet dönemi başlamıştır arkadaşlar. Ve borçların ödeme dönemi başlamıştır. İşçilerimize, emekçilerimize en kısa sürede nasıl maaşlarını öderiz onun çabasına düşüp onlarla kaygılanacağız. Ve Menemen'imiz için, 200 bin nüfusumuz için tasalanacağız, kaygılanacağız, sorunlarımızı gidereceğiz. Hep birlikte inşallah.
Söylediği gibi de bu siyasi bir kazanım olarak hiçbir zaman görmedik. Nefsimizi de hiçbir zaman biz bu mücadelenin içine katmadık. Menemen bu süreçte çok ciddi kayıplara uğradı, zararlara uğradı. Güzel bir ekibimiz var, güzel bir başkanımız var. Biz bu başkanımıza ve ekibimize güveniyoruz. Gerçekten burada kazanan ilçemiz olacak inşallah. Çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz bu ekibimizle. Hayırlısı olsun.
Ayhan Bey.